Şimdi arkadaşlar bakın, al sat stratejimizde çok basit temel aslına bakarsanız iki tane kural ama şu an ben size 3 tane long için 3 tane de short için kural göstereceğim. Bunların ikisi aslında birbiriyle aynı, yani long şartları. Bunları uyguladığınız süreçte bizim indikatörün sizi zarar ettirme şansı yok. Bir kere onu peşin peşin söyleyeyim. Şimdi indikatör üzerinde bir yükselen trend, yani uptrend, bir de long işaretinden oluşan işaretler var. Bunlar doğal olarak aslında ikisi aynı yön işaretleri olduğu için birinci kuralımız şu. Üst üste arada farklı işaret geldikten sonra tek işaret tek başına işleme girmiyoruz. Hiçbir şekilde, hiçbir yerde. Yani aslında giriliyor ama onun detaylı şartları var. O zor olduğu için, yani daha doğrusu daha ileride anlatacağımız için onlara hiç gerek yok. Sadece bu bile yetecek size. Aynı yönlü iki işaretin peş peşe geldiği yerde mesela long yönlü, burada long işlemini şu mumun kapanışıyla beraber giriyoruz. Ve stopumuzu şu kırmızı stop alanı zaten otomatik olarak uptrend geldiğinde çiziliyor ve bunun arkasına tamamen üstüne değil biraz alt seviyesine uygun bir noktaya stopumuzu koyuyoruz ve çok büyük oranda, yani %99 oranında size stop etmeden güzel karlar veriyor. Peş peşe sonra long işaretleri geliyor. Birinci kural bu. Bunun ikinci benzer kuralı şöyle hemen size şurada göstereyim. Aslına bakarsanız şurası. Bu sefer ne oluyor burada? İşte yine aynı yönde iki işaret peş peşe geliyor ama bu sefer işte long önde şey ön peşinde, ne derler, uptrend peşinde, hiç fark etmiyor. Aynı yönde iki işareti gördüğünüzde işleme girebilirsiniz. Stop noktası bunun arkasında olmak kaydı ile. Peki şu olur muydu? Tabii ki olurdu. İşlem devam ederken long ve şu long'u gördünüz. Şuraya diyelim ki yoktu, arada bir şey geldi ki bu genelde birazdan anlatacağım. Stop noktaların kırılma yerlerinde geliyor. Burada da işleme girebilirsiniz. Yani şu yokken iki tane üst üste long'u gördüğünüzde buradan işleme girip yine aynı şekilde stopunuzu kırmızı alanın dışına koyabilirsiniz. Bu kuralları sadece ezberlediğinizde ki yani bir şey yok aslında ezberleyecek. Çok net bir şekilde long ya da short işlemlerini kullanabilirsiniz. Yani bunun tam tersi de zaten short oluyor. İkinci bir long şartı şu. Bakın arkadaşlar, burada downtrend tek başına gelmiş yani ya da tek başına da olmayabilir. Fark etmez. İşte short trend geldi. Burada diyelim ki short aşağı indi, karını verdi. Fiyat hareket ederken burada kırmızı alan bir şekilde devam ediyor. Bakın kopmadan. Yani her yeni downtrend ya da short trend geldiğinde kendine kırmızı yeşil alan açar ve bu alan bir kere açıldıktan sonra bir daha ters trend yönü belirlenene kadar devam eder. Şimdi burada örneğimizde gördüğünüz gibi long şartları şu şekilde. Düşüş trendi gelmiş. Anlık olarak burada kar vermemiş. Vermiş de olabilir dediğim gibi. Sıkıntı yok aşağıda. Sonra hala şu kopmadan devam eden kırmızı alanımız var. İşte bu alanın dışına mumlar çıkıp İster destek alsın, ister ilk çıktığında yapsın, önemli değil. Önemli olan bu alanın dışında bir long işareti yaktığında bu sefer ikinci bir onay mumu beklemiyoruz ve direkt olarak buradan long işlemine giriyoruz. Stopumuz da yine bu kırmızının arkası. Yani şurada mesela bu yeşil kısa olduğu için yeşilin arkasına saklanabilirim. Yani burada çünkü artık short için aşağıya burası direnç oluşturacaktır ve bizi stopta buraya da koruyacaktır. Bu da yine çok büyük oranda %99'lara varan oranında size kar vererek sonuçlandırır. Yani doğal olarak bu peş peşe giden bir silsiledir. Bunun artık belli bir noktadan kar alıp gerekirse her yeni longda bir alt dibe stop koyarak kar stopuyla takip edilebilir. Long kuralları sadece bu. Zaten uygulamalarda da bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Short kuralı da aynısının tam tersi. İşte düşüş trendi başlıyor. Bize kutuyu çiziyor. İkinci onay mumuyla işleme giriyoruz. Fiyat aşağıya doğru çok büyük oranda kırılıyor. Bizi stop etmeden ciddi anlamda kar veriyor. Yine bunun diğer versiyonu. Bu sefer short önce geliyor. Downtrend sonra geliyor. Fark etmiyor. Burada bize stop alanı çiziyor. Ve bu stop alan bizim için short onayı olmuş oluyor ve fiyat ondan sonra dalga dalga aşağı iniyor. Bunlar bir kere iki kere yaşanan şeyler değil. Dediğim gibi 100 işlemin 95'inde 96'sında yaşanan işlemlerden bahsediyorum arkadaşlar. Yine stop kutusunun kırılması mevzusu. Bakın burada uptrend gelmiş, bir tane bize şey çizmiş. Yukarı gitmiş, birazcık az da olsa 0.84 kar vermiş. Sonra zaten sistem gereği biz %1 başarısız olan uptrendlerin peşinden buradan kırılma gelince çarpı işareti gösteriyor. Bizim kuralımız bu. Tabi dakikasına göre de değişir. Stop kutusu kırılıyor. Ama henüz short yakmamış. Ne kadar aşağıda olursa olsun fark etmez. Stop kutusu kırıldıktan sonra market aslında kırılmış oluyor. Bizim sistemde böyle. Burada short yaktığında işleme giriyorsunuz ve short işleminin dediğim gibi çok büyük oranda ciddi karlarla alınıyor. Aslına bakarsanız iki tane temel kural var. Aynı yönde iki işaret geldiğinde birbirini onaylıyor ve long ya da short onay alıyoruz. Fiyat devam ederken ve kırmızı kutu devam ederken o kutu kırılıp altında ya da üstünde long short yaktığında tek ilk işarette direkt işleme girebiliyor. Çünkü kutunun kırılması birinci onay oluyor, işaret ikinci onay oluyor. Bunları uygulayan arkadaşlarım bizim indikatörden verim almama şansı yoktur. Umarım istediğimi size anlatabilmişimdir.